Konuşma olursa da konuşun bir de.
Cuma günü başkanım.
Cuma günü.
Cuma günü akşam çıkıyor.
İyi. Bir sorun yok.
Kaldırımlarımız başkanım öyle bitti. Öğleden sonra da döşeme gibi.
Eskiden eskileri söktük,
Şu an Karaköprü Şenevler Mahallesi 6118. sokaktayız. Burada biz altyapısı bitmiş olan yollarımızı yaparken tabi deforme olmuş, kilit taşı bozulmuş, yıpranmış olan yerleri de tadilatını yaparak o sokaklarımızı da kilit taşını sökerek yeniliyoruz. Tabi okulların tatil olmasıyla birlikte özellikle okul önlerinde, okul alanlarında da öğrencilerin daha güzel bir alanda yürümeleri, daha güzel sokaklara sahip olmaları için de biz özellikle öncelikleri okul önlerine veriyoruz. Burada da şu an bizim hemen okul önünde olan 6118. Sokağın kilit taşı sökümünü gerçekleştirdik ve burayı yeniden kilit taşıyla döşeyip yenileyeceğiz. Tabi bu alanda Karaköprü'nün her alanında çalışmalarımız devam ediyor. Her alanda hizmetlerimiz devam ediyor. Tabi yazın gelmesiyle birlikte her sokakta, her mahallede çalışma olduğu gibi bu konuda biz vatandaşlarımıza inşallah kışa girmeden her tarafı düzeltip kış ayında rahatlamasını sağlayacağız. Biz onlardan bu konuda biraz sabır bekliyoruz tabi. Yaz ayı malum sıcaklar var, toz oluşuyor. Biz de bunun farkındayız ama malumdur her nimetin bir külfeti var. Bundan dolayı bu nimet için bu külfete biraz katlanmak zorundayız. Ben bu konuda bizim Karaköprülü vatandaşlarımız da sabrından dolayı, anlayışından dolayı da teşekkür ediyorum. Basınca böyle altta kilit taşı oynamasın. Bunlara dikkat edin. Yapan desin ki Allah razı olsun. Tamam mı? Peki hadi kolay gelsin.